dokuz gün sürecek bayram tatili başladı ve sadece ilk iki günde karayollarında on yedi kişi hayatını kaybetti ve trafik kazalarında yılda iki yüz binden fazla kişi yaralanıyor. Yaralananlardan yaklaşık otuz bini ise o kaza sonrası engelli olarak yaşama devam ediyor. Trafikte alınması gereken önlem ve trafik kazalarına dikkat çekmek için Türkiye Omurilik Felçlileri Derneği üyeleri trafik polisleriyle birlikte bayram öncesi trafik kontrolü yaptı.
Trafik kazaları Türkiye'nin çözüm bulunamayan önemli sorunlarından biri olmaya devam ediyor. Son yıllarda araç sayısının artmasına rağmen alınan önlemler sadece ölenlerin sayısının aynı düzeyde kalmasını sağladı. Ancak yaralı sayısında önemli bir artış var. Yaralılar içinde durumu en ciddi olanlar beyin ve omurilik hasarlı hastalar. Ülkemizde yüz elli bin kadar yaralanmaya bağlı olarak omurilik hastası olduğu tahmin ediliyor. Her yıl on bin dolayında yeni beyin ve omurilik yaralanması meydana geliyor. Bunun yaklaşık yarısı trafik kazalarından kaynaklanıyor. Trafik kazası sonucunda beyin omurilik yaralanması geçirenlerin çoğu genç kişiler ve yüzde altmış kadarı otuz yaşından daha genç. Türkiye Omurilik Felçliler Derneği üyeleri bayram nedeniyle aşırı yoğunlukların yaşandığı Boğaz Köprüsü Beylerbeyi çıkışında trafik polisleriyle birlikte uygulama yaptı. Trafik polislerinin durdurduğu bir otomobilin sürücüsüyle konuşan ve bin dokuz yüz doksan üç yılında geçirdiği trafik kazası sonrası omurilik felçlisi olan Begüm Kaya, otomobil sürücüsüne trafik kazası sonrası engelli olduğunu ifade etti. Sürücüden hız yapmamasını, trafik kurallarına uymasını ve emniyet kemeri takmasını istedi. Bunun üzerine Begüm Kaya'yı dinleyen otomobil sürücüsü emniyet kemerini takarken Kaya sürücüye boyunluk hediye etti.
Bayram üzeri hız yapmamak gerekiyor. Emniyet kemeri takmak gerekiyor. Arabada mutlaka boyunluk bulundurmaları lazım insanların. Çünkü ilk yardım, ilk müdahale çok önemli bir şey. Çoğu omurilik felçlisi bu şekilde engelli kalıyor.
Siz sorumsuz.